Şu anda Serik ilçemizdeyiz. Serik Kültür Merkezi inşaatında bulunuyoruz. Başkanımız Muhittin Böcek göreve gelmeden önce harfiyatı yapılmış, temel aşamasına getirilmiş ve böylece bırakılmıştı. Başkanımız Muhittin Böcek halkın yararına olan projeleri devam ettireceğinin sözünü vermişti. Ve nitekim bu projeyi de devam ettirdik ve yaklaşık yüzde elli seviyelere geldik. Serik Kültür Merkezi inşaatımız yirmi iki bin beş yüz metrekarelik inşaat alanına sahip. İçerisinde bin kişilik bir salon ve ayrıca iki yüz elli kişilik bir salon olan ATASEM kurs merkezlerinin olacağı, idari ofislerin olacağı büyük bir proje. Projeye ilave olarak bir düğün salonu gibi insanların toplantılarını yapabileceği çok amaçlı bir salon yapılması talimatını başkanımız bizlere vermişti. Düğün salonumuzu bitirdik. Artık vatandaşların kullanımını hazır hale getirmeye çalışıyoruz. Son düzenlemeler yapılıyor. Şimdi tuğla imalatları devam ediyor. Yakın zamanda ağır çelik imalatları başlayacak ve hızlı bir şekilde de bu projeyi tamamlamak adına çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.